Kim geldi biliyor musun? Gel. Gel bak, arkadaş geldi gel. Gel.
Aha.
Paşa baksana.
Aha.
Benziyorsunuz biliyor musun?
Merhaba. Hav hav gelmiş bak.
Saçlarınızın renkler nasıl benziyor? <laughs>
Paşa kim geldi oğlum?
Sana çok yakıştı.
Paşa kim geldi?
Ömer.
Bu neymiş lan Tarık?
Tabii abi.
Aa,
Hav hav abi adı paşa. Paşa.
güzelliğe bak köfte.
Git hadi köfteye.
Köfte güzelliğe bak.
Git.
Paşa gel.
Bir dakika.
Rolü
Aa, geliyor.
Gel.
Geliyor.
Vallahi geliyor.
Gel, gel oğlum. Gel kuzum benim gel.
Paşa ısırır bile. Hiç korkmaz.
Soda senin lan.
Paşa saldırır direkt.
Allah razı olsun.
Paşa kim bu?
Köfte?
Dur dur bir şey yapabilir yavaş.
Şenol abi ne içiyor?
Yok bir şey yapmaz.
Belli olmaz ama.
Yok.
Paşa kim o?
Gör, bizim resmimizi çeksene.
Yavaş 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 yavaş.
Korktu diyor.
Alıştır alıştır.
Korktu. Köfte korkma oğlum.
Gel gel.
Köfte korkma.
Ben seni ben yerim.
Dedi bu ejderha dedi bu. Ejderha dedi.
Korkma korkma.
O bir ejderha.
Tamam korkma korkma.
<laughs>
Korkma gel.
Paşa da korktu.
Gel kork.
Dur.
Korkma korkma.
Dur ben tutayım dur. <laughs> Yok o bizim evdekinin büyüğü oğlum.
Korkma ama korktu.
O bizim
Korktu.
bizim evdekinin büyüğü o.
Korkma oğlum korkma. Paşa bak.
O da ejderha, o ejderha abi.
Korkma oğlum.
Korkma korkma.
Saldırma lan.
Bak bu çok güzel bu.
Korkma. Aa, o da, o da.
Paşa. <laughs>
O da, o da ha diyor.
Kim bu?
Oğlum bir şey değil o. Bak.
Korktu ya.
Küfür yok, küfür yok.
Tamam oğlum sakin ol.
Sonra başladı korktu.
Paşa korkma kaynatıyor. Ya şimdi saldıracak orada.
Gördün mü? Ne kadar güzel köfte.
Köfte.
Yapma yapma, sakin ol, sinirlenme.
Ne oldu oğlum?
Köfte.
Bir şey yapmıyor sana.
Çok güzel.
Kork korktuğundan avlıyor, korktuğundan hırlıyor.
Çök oğlum çök.
Bak.
Çök oğlum.
Korkuyor oğlum.
Köfte.
Köfte?
Korkma oğlum.
Korktun mu sen paşadan?
Şimdi alışır o.
O ejderha, ejderha.
Paşa?
Evdekinin büyüğü ya.
Köfte cici cici.
Aferin köfteme.
O bir ejderha. <laughs> O bir ejderha.
Gördün mü ne kadar güzel.
Serhan abi ne içersin?
Soda. Bak alıştı.
Ay çok tatlı bak gördün mü?
Gördün mü oğlum? Aferin oğluma benim.
Arkadaş o.
Hmm, ben kıyamam sana.
Paşa. Paşa.
Bak çok güzel. Gözlerinin güzelliğine bak köfte. Ezan okunuyor.
Ezan mı okunuyor?
Tamam tamam. Tamam. Aferin oğluma. Oğluma şunu aferin. Yok korkma.
Allah Allah, akşam mı oldu?
Bak. Köfte de bakayım.
Köfte.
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 Merhaba de hadi.
Köfte diyor sana.
Köfte.
O diyor o. Şimdi o abla diyor.
C yap.
Serhan abi.
Köfte gel.
Ne yapıyor?
Ko şey yaptı, utandı.
Ay çok güzel.
Saklandı.
Görüyor musun? Bak.
Köfte kim yazmış oğlum?
Kazım.
Ejderha oğlum o ejderha.
Kim oğlum o?
Köfte.
Aa, bu nasıl bir...
Ne oldu oğlum ya?
Paşa.
Gördün mü şişko?
Bak köfte gördün mü?
Dur ısırma.
Aslında ev olunca böyle bir köpek adam terasa var ya.
Bak. Bak. Tamam. Yok bir şey.
Şenol amcanı ısırıyor.
Aha.
Bak bak köfte bak sırtıma
O da
Konacağım oğlum.
kondu.
merak ediyor.
Bak kondu bak.
Aha.
Zarar verirsin monta, dur.
Benim
Resmimizi çeksene bir şöyle. Onu da koy omzuma.
Onu devirir o.
Bizi de çek.
Devirir onu.
Dur.
Fazla yaklaştırma, ısırır.
Tamam.
Hı.
Çektin mi?
Başarısı mı?
Çektim.
<laughs>
<laughs> Köpek oğlum o köpek, yaklaşma fazla.
İçinden geçer bu.
Köfte şunun poposuna bir tane
Isırıyor bu.
Valla parçanı ısırır bak.
vursana.
<laughs>
Şöyle bak.
Çektin mi?
Yam yam ya.
Ay çok tatlı. Bak bu tarafa
Ha? Tarık.
Çektim.
bak bak bak. Bir bak.
Ko- utandı utandı.
Olur olur. Uçum benim.
Burnunu falan ısırma.
Ben. Valla bunu bunu koparım seni. Düzgün dur. Düzgün dur.
Evde kuş var mı?
Var.
Ne var?
E, Muhabbet kuşu var.
Ha muhabbet o.
O küçük ya.
Küçük şimdi bunu büyük görünce.
Fare gibi bir şey.
Tabii şaşırdı bu ne diye hayvancağız.
Bunu görüyor musun? Bu ejderha dedi.
Aynen bu
Nasıl bir yarma bu?
Bu bir
ne
Lan dedi bu
ejderha.
Nasıl bir yarma?
bizimkinin dedi yanında bu ne olmuş? <laughs>
O bir ejderha.
Nasıl bir yarma bu ya? Köfte korktun mu oğlum?
Korktun mu sen?
Gel.
Heh. Telefon düşmesin.
Korkma korkma.
Dur. Bak bak köfte bak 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 bak.
Hayvanın şekli kayıyor şey yaptı ya.
Bak bak köfte. <laughs> Korkma korkma.
Korkma oğlum korkma.
Köfte gel su içsin. Gel.
Ha, su var.
Gel koç. Gel.
Ya korkudan.
İç oğlum.
Hayvan su, su isim bari su. Korkudan.
Tamam orada, orada aşağıda içecek.
İşte mi oğlum? Gel.
Paşa ne yaptın köfteye? Hı?
Ha şimdi iç. Yok o şimdi şey. Paş, paşaya, paşaya takıldı.
Psikolojisi bozuldu hayvan.
Hadi git suyunu iç. Hadi git.
Ah şuna da.
Suyunu iç sen.
Aa kardeşim benim.
Korkma.
Şimdi abi ne yaptın?
O paşa.
Gel.
Hava soğudu.
Ay telefon.
Hava soğudu mu?
Soğudu mu? Hava iyiydi. Buyur abi, hoş geldiniz.
Şimdi bayağı soğudu. Bak alışıyorlar bak.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Dur. Bak paşaya bak. Yok.
Korkma köfte, korkma, bir şey yapmaz sana, gel.
Otur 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 otur. Bir şey yapmaz. Vallahi bir şey yapmaz. Bak.
Hav hav. Hav hav paşa.
Gördün mü?
Paşa. Hav hav. Havla hadi bak köpek gelmiş.
Sıcak Tarık.
Bunlar bedenler kalmamış olabilir abi.
Pisletecek de.
Hayır.
Sudem'e şu montu verdin ya. Çok yakıştı.
Nasıl abi?
Şu monttan aldım ya benim kıza.
Öyle mi? Ha, yürü yürü iyisin abi.
Geçen hafta verdi ya Tarık.
Sen yoktun ha.
Onun içine bir şey ver Tarık'a.
Mavi bile.
Gel.
Pislettim orayı.
Köfte korkma korkma. Gel.
Yok gel. Bak bak burada burada. <laughs> Gel. Benimle resmimi çektin mi?
Çektim. Köfte az çıksın bir daha çekeyim.
Köfte.
Hav hav.
<laughs> Bak hav hav diyor.
Hav hav.
Bak köfte hav hav diyor. <laughs> Ay ısırma lan. Isırma lan.
Onu da vuracağım.
Yapma.
Isırma lan.
Şımarma.
Hayvanlaşma.
Şımarma, niye şımarıyorsun? Yakışıyor mu sana?
Gel koluma. Gel. Ha şimdi çek.
Attın mı bana?
Atarım, video çekiyorum.
Suda senin değil o suda. Senin değil o.
Biraz içirsene Şenol abi.
Sudem, Sudem'e atacağım. Bana da atarsan.
Benim sodadan içirsene Ömer biraz.
Gel.
İçiyor mu? Ay renklere bak.
Evet. Sodayı sever.
Bak köfte nasıl içiyor sodayı.
Sevdin mi? Sevdin mi?
Sevdi.
Hmm.
Hav hav de. Ay seni veren Allah'a ben kurban olayım.
Ve indirim yaparız.
Çekirdek mi veriyorsun buna? Neyle besliyorsun?
Antep fıstığı, maması var. Sabah akşam mamasından veriyor. Kabuklu fıstık biraz. Meyve sebze.
Renklerin güzelliğine bak.
Subhanallah. Maşallah ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
Yeter Ömer. Zararlı. Fazla içmesin.
Çok pahalı biliyorsun değil mi?
Pahalı biraz abi.
Ne kadar? Yani Antalya'da biz bundan resim çektirdik Manavgat'ta da.
Hmm.
Zararlıymış oğlum, fazla içme yeter. Gel biraz daha içelim.
Ben de kajuya şey, şey kajuya diyorum. Köfteye kaju veriyorum. Çok faydalıymış.
Öyle mi? Bugün yedi paşada kaju birkaç tane de. Fazlası zararlı ama çok yağlı.
Köfte bak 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 o ne?
beş altı tane verecekmişsin.
O da fazla. Paşa için fazla yani.
Ne o?
Oğlum ne güzel kokuyorsun lan.
Ne o?
Düşünmüyorum. Bakayım dişlerine.
Yeter, yeter abisi yeter.
Yeter.
Buyur abi, hoş geldin.
Dişlerini fırçalamadık mı biz senin?
Oğlum soda mı içiyordu?
Ha.
Ha,
Bugün dişlerini fırç... Tamam. Tamam.
Köfteyle arkadaş olun hadi.
Hadi arkadaş olun.
Tamam yeter, bitti yok.
şey yok.
Tamam, onunla oynayabilir o.
Paşa, paşa değil mi?
Olmaz mı?
Kağıdını falan yolar.
Paşa mı adı?
Ha, var kağıdını yolla, sever onun kağıdını. Hadi koç. Hadi abi.
Yok korkma, hiç korkma.
Korkma oğlum, ejderha değil o ya.
Çok güzel, hiç korkma. Gördün mü? Ne kadar güzel. Bak seni yaratan Allah onu da yarattı oğlum.
O böyle dil atmak istiyor.
İkiniz de çok güzelsiniz lan. Ay renklere bak.
Paşa.
Şurada oyna gel. Hayvan rahatsız oluyor, gel şurada oyna.
Hayvanı da bozdum paşa. Ama da ben bozardım. Kafayı. Sen bozdun hayvanı.
Kuyruğunda bir şey mi var?
Gel.
Kuyruğuna dokunma. Ham yapabilirsin.
Hı.
Oynayın hadi.
Yok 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 bir şey. Hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Yok korkma oğlum. Şişt, sen erkeksin lan. Korkulur mu kuştan?
Ak! <laughs> Ha, eşek sıpası. <laughs> Çok kötü yakaladı.
Yakışıyor mu sana?
Kıskandı mı? Ne yaptı? Ay nasıl de, şeyin üstü, montun üstünden ısırdı hem de. Ha şu anda valla bakamıyorum. Koparttı gibi.
Harbi mi? Tut bakayım. Nereye ısırdın?
Uy şuraya bir çık biraz daha. Ha ora.
Şşt, yapma. Paşa.
Ha orası.
Şey yok ya.
Ha ha işte orası.
Yapma. Cüz.
Kızartmış biraz.
Lan.
Kızarttı ama derinin üstünden bir daha.
Paşa.
Hmm. Isırsa şey deriyi de kopartır ya.
Hmm.
Şey e, şu montun, iç, montun içine sodana bir şey versene.
Şşt. Bak parçalıyor bak.
Köfteyi severim bak ha. Güzel köfte.
Köfte.
Fena kıskanır. Cici köfte. Akıllı köpek.
Onu da ısırır şimdi.
Cici köpek.
Köfte korktu. Ben ısırma lan.
Güzel köpek.
Oğlum oğlum.
Oh.
Fena.
Bak.
Cici köpek. Oh.
Ah! Beni ısırıyor. <laughs>
Sen orada dur bakayım, ben köfteyi seveceğim biraz. Paşayı da çek. Eline kamerayı kapat. Güzel köfte. Cici köfte.
Ha, bu daha iyi oldu.
Sen de seveyim.
A köfte de yani garibim.
Gel.
Saklanacak yer arıyor.
Daha iyi olmuş o zaman. Değil mi? Var mı bu taraf?
Güzel köfte.
Koparırsın lan bunun bir yerini.
Cici köfte. Güzel köfte.
Bu kadar kısa sürede uçması da çok güzel ya.
Fena.
Yani şuradan elli santimden nasıl uçuyor? Ya kanat ağırlığına, kanat genişliğine göre.
Kanatları çok küçük değil. Aç bakayım kanat.
İşte onu diyorum, kanatları büyük.
Yaparız dedim de.
Aç.
Nasıl havayı içine alıyor ki? Fenerbahçeli değil mi? <laughs> Bugünlerde konuşamıyoruz.
Aç, hangi takım tutuyorsun?
Rezil olduk.
Öyle mi? Kime?
Şeye, Fenerbahçeliler. Ben de dahil.
Ne çektiniz be Şenol abi?
Vallahi ya son şu Erol Bulut bize yaramıyor ya.
Hadi köfteyle oynayın. Abisi yerde çek gel. Hadi oynayın köfteyle.
Bak köfte gidiyor bak. Bak ne olduğunu bak. Ne oldu lan?
Ejderha.
Köfte ne o?
Arkadaş. Arkadaş.
Gördün mü oğlum?
Köfte. <laughs> Ne
O
Gel.
oldu oğlum?
uçabiliyor.
Gel.
Köfte Yusuf Yusuf.
O uçabiliyor.
Güzel köfte. Oh. Ben köfteyi çok seviyorum paşa.
Bizim her sene televizyonda çıkıyor. Dikkat edin haberlerde.
Öyle mi?
Her sene söyleyeceğim şimdi.
Ne abi?
Ee, bizim bahçedeki, benim bahçedeki buradaki evden kiraz ve vişne ağaçlarına çiçeklendiği anda
Öyle mi?
Bunlardan, bunların küçüğünden
Sinirlenme, sinirlenme.
Sinirlenmeye kime sinirleniyorsun oğlum? Kime sinirleniyorsun?
on beş tane
Yapma!
Yapma.
geliyor Tarık.
Derersin onları. Yapma. Cız.
Duydun mu?
Ne abi? on beş tane?
on beş tane bunların küçüklerinden geliyor.
Öyle mi?
Bizim bahçedeki şeyleri bitiriyorlar. Vişneleri bitiriyorlar.
He, parça saldırıyorlar.
Bunlardan değil. Değil.
Bundan değildir o.
Bun, yok bundan değil ama yani yeşil.
Yeşil, yeşil. İskender papağan. Şey, ee,
Ha. Ve dörttü.
Dikmen'de çok var la o İskender papağanlar.
Dörttü o dört taneydi.
Pakistan papağanı. Pakistan.
Beş senede yirmi oldular.
Öyle mi?
Öyle.
Gelip şeyde tünüyorlar.
Allah Allah. Bak paşa kimi seviyor bak paşa.
Oh.
Bak o. Nasıl seversin?
Beni, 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 ben yapmadım oğlum.
Nasıl seversin?
Ben yapmadım.
Sen getirdin. Sen getirdin.
Ben
Oh.
eşek sıpası.
Isır Şenol amca ısır.
Derer montunu.
Vallahi deliyor ya. Gel, gel koluma gel.
Köfteyi çok seviyorum ben paşa.
Ben getirdim tamam. Haklısın paşa. Ben seveyim mi seni? Ben de seni seveyim. Oh tamam. Ha, karşılıklı gördün mü?
Aynen.
Ha, ha geldi bak. Akıllı abi bak. Hayvanlar çok akıllı. Bak o onu seviyor, ben de seni seviyorum. Gördün mü güzelliği? Bak bak sev diyorlar. Ah! Isırıyor köfte beni bu. Köfte beni bu ısırıyor. <laughs>
Adamın montunu var ya.
Vallahi ya.
Kış ettin lan.
İşledi lan.
Şşş. Lan doğrudur lan. Kızarım bak ha. Ne yapıyorsun? Ha?
Yapma, deleceğim pantolonları, yapma.
Hadi. He, vermiyor mu?
Oğlum artistleştin. İyice artistleştin. İyice artistleştin.
Ömer.
Sen video çekiyor musun? Çekiyorum. Ne ya?
İyice artistleştin.
Montun içine bir şey versene kıza.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Bunlar geniş
Bayan içinde.
Ha ha, şu
bu
Ha?
montu verdin ya şurada mı?
Jack Wolfskin mi verdik?
Ne bağırıyorsun?
Jack Wolfskin. Jack Wolfskin mi verdik? Sarı yazılı.
Ha?
İnce.
Yok. Şu şunun şu sağ kolunda bir şey yazanından verdim.
Ha. Şşş.
Jack Wolfskin işte.
Kırmızı, içi kırmızı bir şey siyah.
Sensin mal. Terbiyesiz.
Öyle mi?
Oğlum bak şımardın iyice. İyice şımardın bak.
Ha, ince kapüşonlu.
İyice şımardın.
O sen bana verdiklerini hatırlamıyor musun?
İyice şımardın. Uykun da geldi.
Bunun ama bu değil. Bunun bunu
Yırtacağım pantolonunu, ben de senin kafanı kıracağım.
Altın koçu. Onu verdin.
Büyük kısası.
O.
Alo.
Bir de şundan verdin ya geçen hafta.
Allah Allah.
Yapma, yapma.
Geçen hafta değil, bir ay, iki ay.
Yapma. Yapma bak.
Jack Wolfskin siyah böyle.
Yapma kızarım.
İnce.
Sürgüsü geçirmiş.
Yapma.
Hı.
Terbiyesiz.
Hayır, onu verdin.
Hı.
Jack Wolfskin'i verdin.
Yapma.
Bir de bir tane de bu siyahtan verdin ya.
Yapma. Yapma bak.
Allah.
Döverim bak.
Ne zaman?
Döverim.
Ömer.
Hış ettim montu.
Ömer sen mi verdin?
Ben vermedim abi. Geçen hafta yoktum ben.
Sen mi verdin?
Ne abi?
Oğlum şunun siyahından verdin ya, Jack Wolfskin'in
Vurma abisi, vurma abisi.
Pantolonları parçalayacak.
R yazıyordu. R O
Paşa gel barışalım. Tamam gel barışalım. Al. Al. Gel. Gel. Mama. Al.
Şu marka bak.
Barışalım tamam ya. Al. Hmm.
Yok.
Moncler.
Ya al. Ya. Hmm.
Ya bir ay mı?
Yok hiçbir şey yok sana, vazgeçtim, vermiyorum.
He?
Güzel.
Bunlar kaç lira?
Al Tarık abisi bunu al.
Ne yaptın pantolonları paşa?
Al bunu.
He?
Bunlar kartı.
Tarık.
Kime satacağız bunları?
Tarık.
Ha?
Kaç lira? yedi yüz elli lira dedim.
Ha?
Bunlar olur abi dedim. Nasıl hatırlamıyor ya?
Bilmiyorum.
Kasım yılbaşıydı ya.
Ha?
Öyle miydi?
Kıza mı alacağım dedin? Kime alacağım dedin?
Yılbaşı iki, iki gün üç gün vardı.
Zayıf mıydı kız? Öyle söyle.
Beni kızı tanımıyor musun?
Evet. Kıza alacağım diyordu ya bir ara.
Al işte. Al işte. Al işte.
Ha, olsun.
O mod bitti ama.
Al.
Aldım. Onun içine bir şey verdim.